Toplumsal olarak özgür olsak bile bilinç olarak özgür müyüz?
E, güzel yüzüm ne toplumsal olarak özgürüz ne de bilinç olarak özgürüz. Hakikaten bize özgürsünüz dese bile özgür olamayız biz. <laughs> Yani öyle alıştırdılar ki, mesela genç kızlara deseniz ki özgürsünüz. Olamaz. Delikanlılar da özgürsünüz, onlar da olamazlar. E bütün dünyada bu böyle. Her yerde insanları sindirdi deccaliyet. Her yerde acı verdi ve korku verdi. Onun için bir e, telkin politikasına ihtiyaç var. Yani özgürlüğün göstertilerek, onların da teşvik edilerek bu ruha yaklaştırmaları gerekiyor. Mesela bugün desek gençlere şu an alabildiğine özgürsünüz, hiç kimse kıpırdamaz. Gideceksin evlerden çıkaracaksın hepsini <laughs> tek tek. Ondan sonra üşenmeyin kalkın diyeceksin. Güzel böyle saz ekipleri, fasıl falan getireceksin. Ateş de yaktıracaksın. <laughs> Güzelce hepsini oynatacaksın. Kasaplarda gece açacaksın. Şişlerden <laughs> kebap yaptıracaksın. Gençlerle beraber orada yenecek. Ee, bu şekilde olur. Yani ön ayak olmak lazım. Teşvik etmek lazım. Ee, bu şirk ve baskı sistemi binlerce yıldan beri insanlar hep sarmış. beş bin yıl öncesine gidildiğinde de insanlar mutlu değil. Yani hep böyle savaşa hazır halde tutulmuş insanlar. İşte belinde kılıç, sırtında ok, belinde kaması, her an ölmeye ve öldürmeye hazır haldeler. Her an savaş korkusu içindeler. Hiçbiri hiçbir zaman için huzurlu olmamış. Huzurlu bir dönem yok. Bir tek Süleyman'ın dönemi, Hazreti Süleyman dönemi huzurlu. Bir de Zülkarneyn dönemi huzurlu. Onun dışında hep acı ve ızdırap olmuş. Resulullah'ın devrinde de yani insanlar çok acı içinde yaşadılar. Hiç huzurlu bir ortam olmadı. Yani asr-ı saadet deniyor ama velayet sistemi olduğu için asr-ı saadet oldu. Yoksa yine huzursuzdu. Çünkü İran, yani Sasaniler putperest bir kavimdi. Her an baskın yapmaları ihtimali vardı. Ayrıca Roma İmparatorluğu tam müşrik bir sistem ve tam klasik deccaliyet. Yani Allah korudu Müslümanlara bir saldırsalar çok büyük facia olurdu. Adamların altı yüz bin kişilik, yedi yüz bin kişilik orduları var. Müslümanların ordusu altı yüz kişilik. Adamların altı yüz bin kişilik ordusu var. altı yüz kişi nerede, altı yüz bin kişi nerede? Sırf Roma, Roma ordusu. Ve tam teçhizatlı. Ama dikkatlerini çekmedi Allah'a çok şükür. Yani oraya yönelmediler.
Dolayısıyla Birinci Dünya Harbi dönemine bak, hiç kimse mutlu değil. Musevileri ezmişler, Hristiyanları, Müslümanları hep ezmişler. Her yerde facia olmuş, insanlar sürünmüş. İkinci Dünya Harbi'nde yine insanları ezdiler. Tarihin her dönemine bakın, hep acı çekmiştir insanlar. Ama ana nedeni Allah'ı unutmaları. Allah'la ilgilenmiyorlar ve bağlantı kurmuyorlar. Bu Allah'ın ağırına gider ve buna karşılık böyle bir karşılık verir Allah. Ve insanları insanlara musallat ediyor Allah o zaman. Halbuki Allah'ı sevseler hemen cennet gibi çok huzurlu, rahat bir ortam meydana gelir. Ve Allah'ı daha iyi kavrarlar. Şu kargaşa içinde Allah'ı da kavrayacak vakitleri ve kafaları olmuyor. Sabah hadi yavrum diyor, okula gideceksin diyor. Uykudan uyanmıyor, hatta sallıyorlar. Öyle uyanıyor. Gidiyor, elini yüzünü yıkıyor. Hadi çabuk yemeğini ye diyor, geç kalıyorsun diyor. Çok duyulan bir söz değil mi? Geç kalıyorsun. Ok gibi fırlıyor hemen otobüs durağına gidiyor. Otobüsün vakti geçmemesi için çok özen göstertiyor. Sonra koşarak okula gidiyor. Sıraya sokuyorlar. Gidip sınıfına tahtanın üstüne oturuyor. Bilmiyorum sekiz saat mi yedi saat mi? sekiz saat. sekiz saat tahtanın üstünde ders dinliyor akşama konuşmadan. Duvarlar gri. Bir de tahta var orada. Bir de öğretmen. Ve monoton bir ses sürekli konuşuyor. Beyni uyuşturan bir ses. sekiz saatin sonunda hadi gidebilirsiniz diyorlar. Hava kararmış oluyor. Yorgunluktan artık bitap düşmüş şekilde. Yine otobüs ya dolmuş kuyruğuna giriyor. Yollarda bir buçuk saat, iki saat gidiyor. Gelirken de zaten bir buçuk iki saat, dönerken de bir buçuk iki saat. Sonra bitap şekilde eve geliyor. Yine yemeğini yiyor. Ödevlerini yapmaya başlıyor. Ödevini yaparken zaten masanın üstüne yığılıp kalıyor böyle. Zor bela yatağa yatıyor. Ertesi gün bir daha tekrarlıyor, bir daha tekrarlıyor, bir daha tekrarlıyor. Bütün ömrü bu tekrarlarla bitiyor. Sonra vefat ettiğince konu bitmiş oluyor. İstirahat başlamış oluyor. Zaten ee, şey diyorlar, ebedi uyku diyorlar, ebedi uyku. Nasıl ebedi uyku yani? Ölünce ahirete gitmiş oluyor. Uyku olur mu? Uykudan uyanmış oluyor. Ebedi uyku ne demek yani? İnanmadıkları için ebedi uyku diyor. Öldüğünde insan dirilir. Uyumaz.
Aslında sevgi, dostluk, kardeşlik, huzurlu yaşamak son derece kolay. Bütün dünya liderlerinin rahatça elde edeceği bir şey. Bir gariplik var. Dünya buna karşı hayretler içinde kalsın. Sırf onlar bir araya gelse dünya liderleri, ya bir tanesi çıksa, ya bu nedir, millet birbirine boğuşuyor, kan akıtıyoruz, adam öldürülüyor. Nedir bu falan, bunu hep beraber durduralım. Tamam mı dese, evet tamam dese bitecek. Hayret edecek şekilde diyemiyorlar. Deccaliyet lider olduğu için Deccal'e karşı gelemiyorlar. İşte karşı gelecek güç Mehdiyettir Deccal'e karşı. Yoksa onun borusu acayip öterdi Mehdiyet olmasa. Bakın dikkat edin, Deccal sürekli rezil oluyor. Bilmiyorum fark ediyor musunuz?
Evet.
Sürekli rezil kepaze oluyor. Aczini ve güçsüzlüğünü sürekli göstertiyor.